Sen ve sen gibileri var olduğu sürece ben ve ben gibileri yazmaya hep devam edecek. iki bin on üç Diyarbakır Çakır Records. Yine ben Karamsar Şahin. Yaktığım cigaram eşlik etsin kadehime, çektiğim nefeste, her nefeste seni çektim belki gelirsin diye. Unuttun adımı, unuttun saygımı. Andım olsun Rabbime, anmam artık adını. Yaktığım cigaram eşlik etsin kadehime, çektiğim nefeste, her nefeste seni çektim belki gelirsin diye. Unuttun adımı, unuttun saygımı. Andım olsun Rabbime, anmam artık adını. Haykırmak benim işim, on numarasın derim. Reklam verdim diye senin değişmen mi gerekir? Yaktığım bir cigara kadeh olmuş sevgilim. Unutmuşsun ya beni, helal olsun sevdiğim. Nasıl biriydim ki ben, silip attın beni sen. Nasıl biriydin ki sen, orospusun demem ben. Bir yan beni düşünsen, mutlu olup gülen ben. Bugün güldüysem eğer, sebep olan yine sen. Merak edip düşünme, sözlerim de sen yine. Durup durup düşünmem, aktı bir yaş gözümden. Gözyaşımın seliyle düşer misin gözümden? Duygu kalmadı inan, nasıl yazayım ki ben? Daha aramam seni, sikerim bu kaderi. Artık arama beni, istemem o değeri. Değer mi verdin bana, seninkisi menfaat. Çok mu değer verdim ha, sen git dostluğunu çoğalt. Allah aşkına söyle, nasıl bir kahpesin? Canım mı istedin, Allah'ım sevinsin. Ya da gözüm görmesin, onunla gidersin. Gözyaşım silinmesin, sel olup yare gitsin. Benim vicdanım rahat, seninki de rahat mı? Özgürüm ben hakim bey, daha suç işlemedim. Tabii benim kararım, tahliyedir beyanım. İstemezsen eğer sen, cezaevi mekanım. Artık yolların yalan, bensizliğe yanmayan, senin gönlünden alan, yanımda kalmayan. Artık sana yazarsam tatlı canımdan olan. Çok açık konuşmayayım, reklam yapmayayım sana. Sevgi sevişmek mi ki? Asıl mevzu bu değil. Siz var yalan insanlar, hem kahpesiz hem rezil. Yalandan başka söyle, ne yaptın ki sen sefil? Yar yolları gözlenir, ben yokum ya kirlenir. Zararım sana değil, bende olan bu cana. Hayatım artık zehir, duyduğunda ağlama. Hiçbir zaman sararma, yokluğun koymaz bana. İbret olsun yaşantım, senin gibi insana. Haykırdım lan hep senin yaşadığın yaşama. Yazık ettin gençliğime, senle geçen günlere. Sen gün yüzünü görme, bir daha sevinme. İşten yazdım bugün de, gözden akan selimle.
Yaktığım cigaram eşlik etsin kadehime. Çektiğim nefeste, her nefeste seni çektim belki gelirsin diye.